Daha önceden de geçmişti yaralarım ama tekrarında akabinde yine farklıları çıkmıştı.
Merhaba değerli izleyiciler. Yanımızda yeni bir hastamız var. Serap Hanım hoş geldiniz. Serap Hanım 2020'de tedaviye başladı. Tedaviye başlayalı hani 3 yıl olmuş, tam 3 yılı doldurmuşuz. Hastamız bize ilk geldiğinde eller, dirsekler ve ayaklarda psoriatik lezyonları varmış. Hastamızın 3 yıldır en ufak bir tekrarı yok. Hastamızı iyileştirdik. Özel bir diyetimiz var, probiyotikli diyet. En az 2 yıl süren probiyotikli diyetimiz var. Kendimize ait özel bir diyet. Vücuttaki probiyotik miktarını arttırıp maya miktarını azaltıyoruz. Bir şey daha yapıyoruz. Vücuttaki kolajen miktarını arttırıyoruz. Sedef hastalığı bildiğiniz gibi tekrar eden bir hastalık. Hastamız bize geldiğinde tam 8 yıllık sedef hastasıymış. Dirsekler, eller, ayak altı eski fotoğrafları da var hastanın. Ama hani 3 yıldır hiç tekrar etmiyor.
Yükseltmedi. <laughs> Evet, çünkü daha önceden de geçmişti yaralarım ama tekrarında akabinde yine farklıları çıkmıştı.
Nüksetmeyen o binlerce hastamızdan. Evet.
Bu sefer artık ilerlemiyor, durdu.
Evet. Evet. Nasıl başladı hastalık?
Çok uzun yıllar öncesinde başlamıştı. Ben sürekli bir tedavi gördüm ama bu tedavi tekrar yüksekti. Yani tam anlamıyla geçici değildi. Buraya geldiğim zaman da zaten çok aşırı bir yayılmaya başladığı bir dönemde gelmiştim. Kısa sürede yaralarımda ve kaşıntılarımda durma oldu. Yani çok hızlı bir şekilde cevap almaya başladık zaten tedavide. Yaklaşık 1,5 senedir de herhangi bir yükselen bir bölge, herhangi bir sorunum yok. Gayet memnunum bu durumdan. Görsel olarak bir kere çok rahatsız eden bir hastalık zaten.
Diyet zor muydu?
Çok zorlandım diyemem ama tabii bazen insanın canını istediği evet olabiliyor.
Bazı şeyleri istiyor.
Ama istikrarlı olursanız geçebildiğini, ki normalde sedef hastalığının geçmeyen bir hastalık olduğunu herkes söyler ama geçebiliyormuş.
Evet.
<laughs> Bunu da öğrenmiş oldum.
Biz tabii gururluyuz, mutluyuz bugün.
Evet.
Hasta iyileşirse en az onun kadar mutlu oluyoruz. Hastamızın tekrarı yok. Şimdi tekrar diyete devam ediyoruz. Aslında diyet biraz bir yaşam tarzı haline gelmeli. Türkiye'de ilk defa biz söyledik. Sedef aslında bir cilt romatizması. Bu romatizma ciltte olursa cilt hekimi bakıyor. Ne diyoruz biz ona? Sedef diyoruz, egzama diyoruz. Gözde olursa üveit diyoruz. Buna göz hekimi bakıyor. Guatr bezinde olursa Hashimoto diyoruz. Endokrin bakıyor. Sarkoidoz Allah korusun çok ağır bir hastalık. Akciğer romatizması, göğüs hastalıkları bakıyor. Aslında bütün bu hastalıklar kardeş. Her gün burada 30 tane hasta bakıyoruz. Her 5 hastanın 4'ünde ikinci, üçüncü, dördüncü immün sistem hastalıkları var. İmmün sistemin merkezi eskiden ikinci beyin derdik. Şimdi birinci beyin ince bağırsak. Bizim en büyük özelliğimiz Serap Hanım'a şöyle diyebilirdik. Tedavi 4 ay sürüyor. Yaralarını iyileştirdik. Buradan gönderirdik. Yara iyileştikten sonra bir yara tekrar ediyor mu ona bakıyoruz. Yara tekrar etmiyor bizim için güzel ama yeterli değil. Hastaları burada tutmamızın sebebi bu psoriatik artrit yani romatizmaya, Hashimoto'da, ankilozan spondilite, fibromiyaljiye çevirmesindeydi. 2 yıl kontrollerimiz var. Serap Hanım da kendimizi başarılı sayıyor.
Yok, çok aynen öyle.
Mutlu son diyelim.
Yani şükürler olsun.
Aslında yanlış besleniyorduk.
Evet.
Şu anda doğru beslenmeye başladık.
Evet, belki hani sadece bu hastalık değil, belki başka birçok hastalığın da tedavisi gelişmiş.
Ha, aynen. Vücudumuzda kan damarları var. Kan damarları, kan sudan yapılma. Kan damarları nereye dökülüyor? Kalbe. Vücudumuzda ikinci bir damar sistemi daha var. Biz ona lenfatik sistem diyoruz. İçinde bağışıklık sisteminin ana elemanları geziyor. O lenf damarları da nereye dökülüyor? Bağırsakların çevresindeki yağ dokusuna. Lenf sistemi yağdan yapılmış. Yemekleri sıcak çorba ile başlamak lenfatik dolaşımı çok arttırıyor ve bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Özellikle akşam yemeklerine. İnsanın mutlaka lenf dolaşımı güzel olmalı ki o insan hastalanmasın. Hep kendi rahmetli babaannemden örnek veririm. 99 yaşında vefat etti. Vefat ederken bile sağlıklıydı. Lenfatik dolaşımı iyiydi. Asla bir grip, nezle, bir bakteriyel enfeksiyon olmuyordu. Şimdi şöyle yaptık. Bazı gıdalar vardı, yara çıkartıyordu. Serap Hanım da onları serbest bıraktık. Bir yıl boyunca hatta onlardan çok fazla yiyecek. Yara çıkmayacaksa bağırsaklar düzeldi demektir. Bütün tedavimize son vereceğiz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim.